Kullan tabii o kredi kartını da banka kâr etsin. Hani kredi kartlarını geç ödüyorsun diye değil. Kredi kartının faizini aylık olarak değiştirebiliyor diye avantaj. Çünkü sen bankaya gittiğinde taksitli krediler alıyorsun. Faizi değiştiremiyorlar. Piyasada faizler yükseldiğinde banka tüh düşük faizden vermiştim diye üzülüyor. Ama sana kredi kartının limitini bol yapmak istediğinde bolca harcatıyor. Sonra faizleri de her ay güncelleyebiliyor. Yani sana aylık olarak güncellenmiş faizden kredi satıyor. Yani bankalar kredi limitini arttırmak istemiyor sanma sakın. Aksine daha da fazla kart limitini arttıralım mı? Gelir beyanını arttır istersen diye sana mesajlar atıyorlar. Sebebi de enflasyonist ortamlarda faizler artarken düşükten sana taksitli kredi vermemek için. E sevgililer günü geldi. İyi alışverişler. Kredi kartına kuvvet.